Merhaba, Doktor Özge Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Biz profesyoneller sizin cildinize baktığımızda ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz, hangi vitaminleriniz, hangi mineralleriniz eksik, alkol kullanıyor musunuz, kronik inflamatuar bir hastalığınız var mı? Tüm bunları anlayabiliyoruz. Çünkü tüm bunların birer birer sizin yüzünüzde, cildinizde işaretleri var. Kozmetik endüstrisi çok büyük bir endüstri ve bu alanda çalışan emektarlar, yani biz medikal estetik hekimleri, dermatologlar, plastik cerrahlar, estetisyenler size bir takım ürünler öneriyorlar. Ciltle ilgili problemleriniz olduğunda bir takım yüksek teknoloji sahibi cihazlarla bir takım uygulamalar yapıyorlar ve bu problemleri çözüyorlar. Ama bazen çözülse bile bu problemler tekrarlayabiliyor veya umduğumuzdan daha geç yanıt alabiliyoruz ya da yeterince yanıt alamayabiliyoruz. Peki neden böyle oluyor? İşte biz doktorlar bir akneyle, bir egzamayla, bir alerjiyle karşılaştığımızda artık içeride de bir sorun olduğunu biliyoruz. Ne gibi sorunlar olabilir? Bağırsak floramız bozuk olabilir. Leaky gut dediğimiz, elek bağırsak dediğimiz bir sendrom söz konusu olabilir. Hormonal düzensizlikler yine bu tip problemlere sebep olabilir. Bir takım mineral ve vitamin eksiklikleri yine bu gibi problemlerin uzun sürmesine veya geç yanıt vermesine sebep olabilir. Öyleyse bu problemleri çözmek için, yani içteki bu problemleri çözmek için ne yapmalı, ne yemeli? Örneğin leaky gut'ımız var, yani elek bağırsağımız var. Bu elek bağırsaktaki problem şudur. Hücreler arasındaki junctionlar, yani birleşmeler zayıflar ve sindirilmemiş gıdalar kana karışır. Ve immün sistem buna hiperreaksiyon verir. Yani fazla reaksiyon verir ve bir inflamasyon süreci başlatır. İşte akne bir inflamasyon sürecidir. Ya da hormonlarla ilgili bir takım şeyler. Eğer biz çok şekerli gıdalar yersek kanımızdaki şeker yükselir, insülinimiz yükselir. İnsülin yükselince bir takım testosteron, östrojen gibi akneye sebep olabilecek hormonlar artar. Çok iyi bildiğiniz bir sendrom var. Polikistik over sendromu. Polikistik overi olanlarda mutlaka bir akne eşlik eder ya da saçlarda dökülme, kilo verememe gibi bir takım metabolik problemler eşlik eder. Bu da bir hormonal imbalanstır. Yani hormon dengesindeki bozukluk sonucunda ortaya çıkmıştır. Yine burada da bir inflamasyon vardır. Her iki taraftan da örnek verdim. Bağırsak patolojisinde ortaya çıkan inflamasyon ve e, gelişen akne, egzama, alerjiler.
Hormon imbalansında, yani hormonal dengesizliklerde ortaya çıkan akne gibi. Biz peki o zaman neler yapmalıyız? Çok şekerli gıdalar tüketmemeliyiz. Yani aşırı şeker tüketmemeliyiz. Az önce söylediğim sebeplerden ötürü. Çok işlenmiş karbonhidratlar yememeliyiz. Mesela bazı hastalarda glutene karşı bir hassasiyet mevcut. Yani gluten intoleransı var. Eğer bir kişide gluten intoleransı varsa yine bu inflamasyona sebep olacaktır. Veya süt ve süt ürünleri, mandıra ürünleri. Bunlar da çok yağlı e, ürünler ya da hormon içerikleri olduğu için ya da süt ve süt ürünlerinin bazı hastalarda alerjiye, bazı hastalarda iritasyona, bazı hastalarda da intoleransa sebep olduğu için yine bir inflamasyon süreci başlayacaktır. O zaman işte akneler artacaktır. Birçok hastamda şunu gözlemledim. Özellikle gençlerde. Aknem çok arttı hocam diye geldiğinde, peki son dönemde yediğin şeyleri bana anlatır mısın dediğinde özellikle süt ve süt ürünleriyle çok karşılaşıyorum. Ve gençler çok bilinçli aslında. Onları yediklerinde aknelerin arttığının farkında. Ama nedense bunları kesip iyileşme sürecini beklemek aklımıza gelmiyor. Elbette biz size bunları ömür boyu kesmiyoruz. O süreci atlatmak, bağırsağımızı iyileştirmek, hormonal dengemizi düzenledikten sonra, yani resetledikten sonra zaten o zaman cildimizdeki iyileşmeyi görebileceğiz. Akneyi artıran gıdalardan bazıları da şunlar: soya, yumurta, fındık, domates, narenciye. Bunlar da aknenin tetiklenmesine sebep olabiliyorlar. Herkeste değil ama bunu farkına varmamız gerekiyor. Bunları eğer kesersek, çinko eksikliği yine akneye sebep olan önemli vitamin mineral eksikliklerinden biridir. Çinko eksikse bunu tamamlamamız gerekiyor. Vitamin A yine omega üç cildimizin sağlığını iyileştiren ve iyi gelen diğer vitamin ve mineraller. Bunlarla da desteklersek eminim daha iyi sonuç alacağız. B on iki tek başına akneyi tetikleyebiliyor bazen. Ama B üç ve B altı ile birlikte iyi çalışıyor. Özellikle B altı hormonal aknesi olanlarda oldukça yararlı. Vitamin D yine önemli e, vitaminlerden biri aknede. Çünkü inflamasyonu azaltıyor, e, immün sistemi dengeliyor.
Çinko çok önemli. Çinko eksikliğinden bahsetmiştim. Ayrıca probiyotikler de cildimizin bariyerini sağlamlaştırıyor. T-junction dediğimiz e, hücreler arası bağı güçlendiriyor, sayısını arttırıyor ve e, kalitesini arttırıyor. Cildimizin nemini dengeliyor. Mesela lactobacillus dediğimiz e, şeyler, bakteriler, yani iyi bakteriler cildin pH'sını dengeliyor. Bu e, iyi pH'da bakterilerin yaşaması zorlaşıyor. Yine probiyotikler de önem arz ediyor cilt sağlığımızda. Gördüğünüz gibi vücudumuz sağlıklıysa cildimiz de sağlıklıdır. Eğer sistemimiz iyiyse her türlü hormonal sistemimiz, bağışıklık sistemimiz, bağırsak sistemimiz, o zaman cildimiz iyileşecektir. Tabii ki akneler için veya diğer problemler için kullandığımız ürünler de çok önemli. Onlarsız da olmuyor. Ama onları da seçerken mutlaka doktorunuzun yardımıyla toksik olmayan, irritable olmayan, yani sizin cildinizi irite etmeyecek, cildinize uygun ürünler seçin. Merak edilen başka bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Merhaba, Doktor Özge Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Biz profesyoneller sizin cildinize baktığımızda ha, ne yiyorsunuz, ne Öyleyse bu problemleri çözmek için ne yapmalı, ne yemeli, ne içmeli? Gelelim B on ikiye. B on iki bazen bazı hastalarda tek başına akneyi artırabiliyor. Ama B altı ve B bir vitaminleriyle birlikte kullanıldığında, yani B kompleksin hep birlikte kullanımında yararlı olabiliyor. Yok, olmadı, olmadı.